Bu da zıplamak çok güzel tabii. Evet. Yaklaşma anne bana. Yaklaşma. Hoppa.
Çok, ayağım çok acıyor.
Geliyorum mami, ne oldu?
Ayağım acıyor.
Tamam, hemen doktor. Alo, doktor.
Alo.
Mamimiz ayağının acıyor. Çabuk gelin.
Hemen geliyorum, merak etme.
Hadi hoşça kal.
Hoşça kal.
Hadi kalk. Mamicim koltukta yat ki doktor gelecek. Birazdan. Şimdi doktor gelecek mami. Merak etme. Ah, doktor geldi. Hoş geldin doktor.
Hoş bulduk. Merhaba. Ne oldu?
Koltukta zıplarken maminin ayağı acıdı.
Ha, tamam. Düştü mü? Neren acıdı mamicim? Tamam. Oraya hemen bakacağım. Bakalım çantamda neler var.
Yürü.
Şimdi tansiyonunu ölçeceğim mamicim. Normalmiş. Burası acıyor mu mamicim? Peki burası? Burası birazcık acımış. Şimdi sana iğne yapacağım.
İstemiyorum. Ben iğneden korkuyorum.
Ama yapmak zorundayım. Hem de ağzından.
Ne?
İşte burada. <laughs> Sana şaka yaptık. Çikolata iğnesi. Şimdi ağzından çikolata sıkacağım.
Bu harika.
Şimdi ben de yiyeyim.